üç, iki, bir.
If it's love that you need, you can't take it from me. 'Cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard.
Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizler tarafından en çok sorulan sorulardan biri olan pilot olmak istiyorum ama ne yapmalıyım? Ya da ortaokul öğrencisiyim, lise öğrencisiyim, ne şekilde bir yol izlemeliyim? Üniversite sonrası pilot olmak için ne yapmalıyım? Yani özetle ortaokul, lise ve üniversite sonrası pilot olmak için ne yapmalıyım? Kimler pilot olabilir konusunu sizler için tek videoda derleyip toparlamaya çalıştık. Umarım ki merak edenler için faydalı bir video olur. Videoya başlamadan önce şunu da hatırlatmak isteriz ki tabii ki video içeriğini son yayımlanan ilan kriterlerine göre derledik ve kendi tecrübelerimize de harmanladık. Fakat bundan sonraki açılacak olan ilan kriterlerini de göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederiz. Evet arkadaşlar, ortaokul, lise ve üniversite olarak videomuzu üç kısımda işlemeye çalıştık. Fakat bundan önce pilotaj eğitim hayatınız genel bir yol ayrımından geçiyor. Bunlar da askeri havacılık ve sivil havacılık olarak ikiye ayırabiliriz. Dolayısıyla bundan sonra anlatacağımız tüm bölümleri askeri ve sivil havacılık olarak ayrı ayrı anlatacağız. Evet, ortaokul eğitimi sonrası pilot olmakla başlayalım. Biliyorsunuz ki eskiden askeri liseler vardı fakat kaldırıldı maalesef. O yüzden ortaokul eğitimi sonrası askeri pilotaj eğitimi ihtimali ortadan kalkmış oldu. Dolayısıyla sadece sivil pilotaj eğitiminden bahsediyor olacağız. Öncelikle arkadaşlar şunu belirtelim ki ortaokuldan sonra gideceğiniz herhangi bir pilot lisesi ya da sivil havacılık liseleri size hiçbir şekilde pilot lisansı aldırmaz. Sadece sivil havacılıkla ve pilotaj dünyası ile ilgili çok detaylı bir eğitim almış olursunuz. Peki neden lisans aldırmaz? Çünkü Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün kriterlerine baktığımızda minimum lise mezunu olmanız gerekiyor. Dolayısıyla liseden mezun olmadan önce herhangi bir şekilde pilot lisansı almanız mümkün değil maalesef. Tabii ki ileride pilot olacak olursanız eğer lise eğitiminizi bir sivil havacılık lisesinde almış olmanın avantajını elbette ki görürsünüz. Fakat bize soracak olursanız fen ya da Anadolu liselerini tercih etmek önceliğimiz olurdu. Nedeni ise hem geniş bir yelpazede eğitim almış olursunuz hem de ileride başka meslek gruplarıyla da alakalı bir B planınız olmuş olur. Yani en azından pilotaj hedefleriniz devam eder ve bir yandan da alternatif hedefler oluşturmuş olursunuz. Ki zaten şu koronavirüsle birlikte herkes bir ikinci planın olması gerektiğini anlamış durumda. Bu gruba biz de dahiliz. Ortaokul sonrası pilotaj eğitimi ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadardı. Şimdi sırada lise eğitimi sonrası pilot olmak var.
Bundan sonrası için artık daha farklı bir süreç var. Çünkü lise mezunu olduğunuz için Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün pilot olma kriterlerinden birini tamamlamış oluyorsunuz. O da lise mezunu olmak. Dolayısıyla bundan sonra pilotluk eğitimi almanızda hiçbir sakınca yok. Peki pilotluk eğitimini nasıl alacaksınız? Şimdi tekrar videonun başında anlattığımız ayrıma dönelim. Sivil havacılık mı istiyorsunuz yoksa askeri havacılık mı istiyorsunuz? Önce buna karar vermemiz lazım. Bildiğiniz gibi Seko'da ben de Türk Hava Yolları Akademi mezunlarıyız. Dolayısıyla daha önce hiç askeri havacılık geçmişimiz ya da tecrübemiz yok. Ve o konuda yorum yapmamız çok doğru olmaz. Fakat kabaca şöyle diyebiliriz ki askeri havacılık, havacılığın var olduğu, geliştiği ve günümüz sivil havacılığına çok katkısı olan, havacılık denilince akla ilk gelen şeylerden biri. Şahsen bir F on altı pilotu mu sizi daha çok etkiler yoksa bizler gibi havayolu pilotları mı bilemem ama beni kesinlikle F on altı pilotu daha fazla etkiler. Biz uçuşlarımızda askeri kökenli, yani hava kuvvetleri, kara kuvvetleri kökenli kaptanlarımızla çok denk geliyoruz. Ve haliyle askeri havacılık, sivil havacılık hakkında ara ara konuşma fırsatı ediniyoruz. Ve onlardan edindiğimiz tecrübelere göre gerçekten de gerek edindikleri disiplin, gerek eğitim altyapısı olsun askeriyeden gelmek çok özel bir durum. Öyleyse şimdi iki senaryo üzerinde ilerleyelim. Birinci senaryomuzda diyelim ki askeri havacılığı seçtiniz, ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle askeri havacılık için lise sonrası tek yol Hava Harp Okulu. Bir diğer adıyla Milli Savunma Üniversitesi'ne girmek için tabii ki bazı zorlu şartlar var. İlk olarak Ö S Y M tarafından yapılan Milli Savunma Üniversitesi Askeri Öğrenci Aday Belirleme Sınavına girmeniz, sonrasında da temel yeterlilik testi ve alan yeterlilik testine girmeniz gerekiyor. Bu sınavları da geçtikten sonra ikinci aşamaya çağrılıyorsunuz ve o aşamayı da geçerseniz sağlık raporu alıyorsunuz. Sonrasında da Milli Savunma Üniversitesi'nin yaptığı fiziksel yeterlilik, kişilik testi ve psikomotor sınavlarına giriyorsunuz. Bu aşamaları da geçtikten sonra seçim mülakatına davet ediliyorsunuz ve sonrasında da Yalova'da kampa girip öğrenci seçme uçuşlarıyla devam ediyor süreç. Bu seçme uçuşları da sayısı değişmekle birlikte beş ila yedi arası oluyor. Evet, tüm bu zorlu süreçleri geçtikten sonra sonunda Hava Harp Okulu'na, yani Milli Savunma Üniversitesi'ne girmeye hak kazanıyorsunuz. Askeri havacılık için maalesef alternatif başka bir seçenek yok. Peki diğer yol olan sivil havacılık için lise sonrası nasıl bir yol izlemeniz lazım? Lise bittikten sonra iki tane yol var izleyebileceğiniz. Birincisi Ö S Y M'nin gerekli sınavlarına girerek pilotaj fakültesi bulunan bir üniversitede pilotaj bölümünü kazanmak. İkincisi de kendi ücretinizi ödeyerek özel bir uçuş okuluyla anlaşıp pilotaj eğitiminizi tamamlamak. Peki ilkinden başlayalım. Öncelikle açıklamalar kısmında tüm pilotaj fakültesi bulunan üniversitelerin hem isimlerini hem de ortalama puanlarını görebileceğiniz linkleri ekliyor olacağız. Şahsen bizim yorumumuz izlenebilecek en güzel yol olduğu şeklinde.
Neden derseniz hem dört sene bir üniversite okuyup hem de bir devlet üniversitesinde cebinizden ek bir masraf çıkmadan pilot olmaya hak kazanıyor olacaksınız. Tabi isteyenler için özel üniversitelerde mevcut. Eğer maddi anlamda imkanınız varsa yine açıklamalar kısmında linkini paylaşacağımız özel uçuş okullarından pilotaj eğitimini alabilirsiniz. Burada uçuş okullarını iyi araştırmakta fayda var çünkü bazı uçuş okulları üniversite mezunu isteyebiliyor kriterler arasında. Ancak tekrar hatırlatalım ki Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün kriterleri arasında üniversite mezunu olmadan da, yani lise mezunu olarak da pilot olabilirsiniz. Bu iki yol arasında hangisini tercih ederseniz diye bizlerin yorumunu soracak olursanız eğer, tıpkı YouTube ve Instagram'daki sorulara yanıt verdiğimiz gibi pilotaj fakültesi olan bir devlet üniversitesinde okumak derdik. Anadolu Üniversitesi Havacılık ve Uzay Bilimleri bir numaralı tercihimiz olurdu. Evet arkadaşlar, lise bitti fakat siz bu imkanlardan faydalanamadınız, kazanamadınız ya da hiç haberiniz olmadı diyelim. Ancak pilot olma hayali içinizde bir yerde hala devam ediyorsa merak etmeyin, geç kalmadınız. Üniversite bittikten sonra da hala pilot olabilirsiniz. Hem bizler gibi ücret ödemeden hem de ücret ödeyerek pilot olabileceğiniz yollar var. Peki nasıl olacak? Aslında yine öncelikle en başta bahsettiğimiz iki ayrıma karar vermeniz gerekecek. Askeri havacılık mı, sivil havacılık mı diye. İlk olarak askeri havacılık yönünde seçiminizi yaptığınızı varsayıp o şekilde devam edelim. Eskiden sadece lise sonraki askeri pilotaja başvurabiliyorken son yıllarda özellikle Türk Hava Kuvvetleri'ndeki pilot sayısının azalmasıyla birlikte üniversite sonrasında da Türk Hava Kuvvetleri'ne başvurmanın yolu açıldı. Bunun için de tabii ki yine belirli zorlu şartlar var. Fakat kabaca özetlemek gerekirse üniversitelerin mühendislik fakültelerinin sadece bazı bölümlerinden mezun olmanız gerekiyor ve maalesef ki erkek olmanız gerekiyor. Diğer tüm şartları ve kriterleri videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Oldukça zorlu bir eleme süreci sizi bekliyor. Peki arkadaşlar, bizler gibi mühendislik fakültesi mezunu değilseniz eğer ne olacak? O zaman maalesef ki askeri pilotajla ilgili bir seçenek kalmıyor. O zaman sivil pilotajdan devam edelim. Evet, üniversite eğitiminin sonrasında da sivil pilotaj için iki tane ayrı yol var. Birincisi bizler gibi hava yollarının kadet programlarına, yani yetiştirilmek üzere pilot aday adayı programlarına başvurmak. İkincisi ücretini ödeyerek özel uçuş okullarından e, pilotaj eğitimi almak. Öyleyse kadet programlarıyla başlayalım. Bu arada kadet kelimesinin anlamı aslında askeri öğrenci demek. Fakat günümüzde sivil havacılıkta da e, sivil pilot adaylarına da kadet deniyor artık. Türkiye'de Türk Hava Yolları'nın yıllar önce başlatmış olduğu, şimdilerde ise Sun Express, Pegasus gibi şirketlerin de dahil olduğu e, kadet programı, yani akademi programı, dünya genelinde de yıllardır uygulanan hem havayolu şirketleri için hem de pilot adayları için muazzam bir sistem.
Özellikle bizler gibi maddi açıdan pilot olmaya yetecek gücünüz yoksa benzeri bulunmayan bir program gerçekten. Bizler hem Türk Hava Yolları'nın hem de Türk Hava Yolları Akademi'nin bir parçası olduğumuz için çok memnunuz. Akademi özelinde başvuru kriterlerini ve detaylarını şu videoda, sanırım ekranın sağında olacak, İnşallah becerebilmişizdir, gerekli bilgilere ulaşabilirsiniz. O yüzden bu videoda tekrar detay verip sizi bilgiye boğmayalım. Peki diyelim ki akademi programı da olmadı ama pilot olma isteğiniz hala devam ediyor. O zaman arkadaşlar maalesef pamuk eller cebe demenin vakti geldi. Ve artık sivil pilotaj için son seçenek. Uçuş okullarıyla anlaşıp özel pilotaj eğitimi almak. Eskiden sadece İstanbul ve Ankara merkezli e, uçuş okulları vardı. Fakat şimdi e, gelişen havacılıkla beraber Türkiye'nin dört bir yanında uçuş okulu bulmak mümkün. Dolayısıyla e, ilinize ya da bölgenize yakın bir uçuş okulu bulup e, kendilerine ulaşıp e, güncel ücretleri konusunda bilgi alıp anlaşabilirseniz eğer eğitime başlayabilirsiniz. Bu eğitimler tabii hava koşulları ya da gündemde olan her şeyle değişmekle birlikte yaklaşık bir buçuk sene kadar sürüyor. Ücret olarak ise anlaşacağınız paket içeriğine bağlı olmakla birlikte altmış bin euro doksan bin euro arasında değişkenlikler gösterebiliyor tabii ki. Tüm özel uçuş okullarına ait bilgileri yine videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, A'dan Z'ye sizlere ortaokul, lise ve üniversite sonrası pilot olmanın yollarını elimizden geldiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştık. Eksik ya da yanlış bildiğimiz herhangi bir şey varsa lütfen yorumlarda buluşalım, olur mu? Ayrıca biz sivil havacılık ve askeri havacılık derken tüm değerlendirmelerimizi uçaklar üzerinden yaptık. Fakat havacılıkta helikopter pilotluğu, gliding, hang gliding, planörlük gibi birçok özel alan mevcut. Bundan sonraki videolarda umarım onlarla ilgili de detaylı bilgiler veriyor oluruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve evde kalın.